Ali abimizin yanına gidiyoruz yine bugün. <laughs>
Kardeşim hoş geldin.
Selamünaleyküm Ali abi. <laughs> Aleyküm.
Aleykümselam kardeşim.
<laughs> Abi hoş bulduk.
Oğlum sen niye gülüyorsun?
Abi yüzüne nur inmiş bugün.
Allah razı olsun kardeşim.
Abi ben bir dürüm istiyorum. Acılı olsun.
Tabii.
Her şey olsun.
Sen ne zaman böyle diyorsan başımıza bir iş geliyor ama hayırlısı olsun. Dürüm acılı değil mi?
Acılı olsun abi.
Tamam. Acılıydı değil mi senin dürüm?
<laughs> Evet abim acılı olsun.
Oğlum sen gülüyorsun, bir şey yapmayın inşallah.
Abi sen acıyı seviyorsun herhalde.
Acı benim işim.
Bugün çok yemişsin abi.
<laughs> Allah Allah. <laughs> Sen niye gülüyorsun? <laughs>
<laughs> Abi bilmiyorum, böyle gülesim geliyor bugün.
Psikolojimi bozuyorsun. Şu dürümü yapayım da git buradan.
Sağ ol abi, hemen yaparsan abi.
Hemen yapıyorum.
Bol bol olsun.
<laughs> Tipe bak.
<laughs> Ali abi düden ateşi de olsun ya.
Düden ateşi mi?
Evet abi.
Çok efsane bir sos. Sen yedin değil mi daha önce?
Olsun olsun abi. Sen de yemişsin abi zaten.
<laughs> Oğlum kesin sen bir hatları yiyorsun ama.
Yok abi ya.
Hayırlısı olsun bakalım.
Hiçbir şey.
Atıyorum ha.
At abi.
Tam dur de.
At abi.
Bir dakika.
Atmadın ki abi.
Tam atıyorum. Oluyor mu?
At abi. Aynen.
Olsun yeter mi?
Olsun abi yeter. Nar ekşisi olsun abi.
Nar ekşi mi? Bak sana özel bir nar ekşi dökeceğim şimdi.
Evet abi.
El yapımı. Efsane. Bütün müşterilerimiz isteyebilir ama bundan.
O nerede üretiliyor abi?
Bahçeden. <laughs>
<laughs> Güzelmiş abi. Dök abi ondan da.
Tamam. Şunlar ekşinin güzelliğine bakar mısın ya?
Ama bahçede de nar ekşisi yetişiyormuş ya abi.
Efsane. Bizim her şey bahçeden, organik. Ali Usta'nın nar ekşileri.
Vay be.
Tabii.
Ali abi turşuyu unutma ya.
Turşu.
Turşu abi evet.
Acılı mı acısız mı?
Acılı turşu.
Tamam.
Jelipone.
Jalapeno.
At abi.
Yeter mi?
Yeter abi.
Sarıyorum ha.
Sar abi.
Oğlum sen ne yapıyorsun bilmiyorum ama.
<laughs>
Hayırlısı olsun bak. <laughs> Sardım.
Sar abi.
Tamam.
Abi ben özel dönüşünü istiyorum.
Özel dönüşüm mü?
Evet abi. Üf, dürüme bak abi.
Nasıl olmuş?
Vallahi güzel olmuş abi.
Ben bu işi biliyorum değil mi?
Biliyorsun abi.
Afiyet olsun kardeşim benim.
Dürümü verirken de yüzün gülüyor abi ya.
Vallahi Allah hep güldürsün be kardeşim.
Vallahi abi.
Oğlum sen bir altlar yapıyorsun ama bilmiyorum. <laughs> Hadi afiyet olsun.
Sağ ol abi.